Allah Kur'an'da peygamberleri, nebileri, resulleri, salih kulları, velileri örnek olarak gösterir. Allah'ın ilahlığını kabul etmeyen, Rablığını kabul etmeyen, Rahmanlığını kabul etmeyen, Malikliğini kabul etmeyenleri de evet, ne olarak bize tanıtır? İbret olarak tanıtır. Onlardan örnekler verir, bize ibret olsun diye. Evet. Allah Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a buyuruyor. Evet. De ki buyurur. Evet. Allah'ım mülkün sahibi sensin. Mülk senin elindedir. Dilediğine mülkü verirsin, dilediğinden mülkü çekip alırsın. Dilediğini aziz eder, dilediğini zelil edersin. Hayır senin elindedir. Sen her şeye kadirsin. Allah bizden bunu böyle söylememizi istiyor. Eğer biri bunu söyleyemediyse Allah'ın Malik isminde Allah'a şirk koşuyor demektir. Şirk koşmayı Allah üç türlü olarak izah etti, beyan etti ayet-i kerimede. Bir tanesi İblisin şirk koşmasıdır. Bir tanesi Firavun'un şirk koşmasıdır. Bir tanesi de Karun'un şirk koşmasıdır. Allah İblis'i anlatırken İblis Adem'e dedi ki Allah secde et emrini verince bütün melekler secde etti, İblis secde etmedi. Allah sordu ona, iki elimle yarattığıma seni secde etmekten men eden şey nedir diye sordu. O da dedi ki, ene hayrun minhum. Ben ondan daha hayırlıyım dedi. Ben ondan daha hayırlıyım. Kıyas yaptı. Neye göre kıyas yaptı? Madenine göre. Çünkü beni ateşten yarattın, onu topraktan yarattın deyip zahiri tarafı kıyasladı.
Oysa ki hayırlı olmak, güzel olmak, Allah'ın Esmaül Hüsnası'ylaydı. Birazdan onu izah edeceğim inşallah. Bir de Firavun'un itiraz etmesi vardı. Bu durumda iblis ne yaptı? Kendini kendine ait gördü. Sanki kendisi kendini ateşten yaratmış, sanki Adem de kendini topraktan yaratmış gibi. Oysa ki Allah yaratmıştı. Kimin daha hayırlı olduğunu, kimin secdeye daha layık olduğunu en iyi bilen o değil miydi? Eğer Allah'ın malikliğini kabul etseydi itiraz etmezdi. Firavun da aynı şekilde kavminin karşısına çıkıp evet, kavmine dedi ki "Eleyselli mülkumu." Bu mülk benim değil mi dedi. Mısır benim değil mi dedi. Bu Nil nehri benim değil mi dedi. Allah'a ait olan mülkü kendine izafe etti. Dolayısıyla ben sizin a'la olan Rabbinizim dedi onlara. Eğer bir yerde Allah'ın bir esmasında ayak kayarsa o şirk çukuruna yuvarlanır. Rablık iddia eder. Sonra kendi ev halkı üzerinde gücü nereye kadar yetişiyorsa bütün insanlar üzerinde Rablık iddia etmeye başlar. Benim istediğim gibi olun der. Ben nasıl olmanızı istiyorsam sizin öyle olmanız gerekir der. Mesela eğitimi şöyle yapmanız lazım der. Şöyle kazanmanız lazım der. Şöyle harcamanız lazım der. Şöyle öğrenmeniz lazım der. Hatta şöyle giyinmeniz lazım deyip Rablık iddiasında bulunur. Rablığını ilan eder yani. Ama aslında hiçbir şeye sahip olmadığını da biliyor. Evet, bir de Firavun'un Allah'a şirk koşması vardır mülkünde. İblis kendini Allah'a ait görmedi. Firavun o saltanatını Allah'a ait görmedi. Bir de Karun'un kendini Allah'a ait görmemesi var. Evet, o da dedi ki, kavmi ona dedi ki, Karun'a, Karun Hazreti Musa'nın evet, amca çocuğudur. Ama o kadar mal sahibidir ki Allah onun servetini anlatırken Güçlü bir cemaat onun hazinelerinin anahtarlarını taşıyorlardı dedi. O kadar zengin biri. Ama eğer Hazreti Musa'dan yana durursa servetini kaybetme tehlikesini görüyor, öyle zannediyor. Firavun'a ters düşerse servetini kaybedebilir deyip bu düşünceyle Firavun'dan yana duruyor. Firavun'dan taraf duruyor. Hatta Hazreti Musa'ya bir de tuzak kuruyordu. Evet. Kavmi ona dedi ki, Allah sana nasıl ikramda bulunmuşsa sen de Allah yolunda Allah'ın kullarına öyle ikram et dedi. Ayet-i kerimede Allah öyle buyurdu. O da dedi ki, inne ma utikubu ala ilmin indi. O da dedi ki, bu mal, bu servet benim yanımdaki bir ilimden dolayı bana verilmiştir. Ben bunu ilmimle, aklımla kazanmışım dedi. Allah'a ait görmedi. Üç türlü Allah'ın mülkünde Allah'a şirk koşmak vardır. Bir bencillik yapıp kendini Allah'a ait görmemek, bir mevkiyi, makamı, Firavun gibi saltanatı Allah'a ait görmemek, bir de mali mülkü Allah'a ait görmemek. Bu üçü de Allah'ın mülkünde Allah'a, Malik isminde Allah'a şirk koşmaktır. Mülkün Karun kadar çok olması gerekmiyor. En ufak bir şey olabilir. Bu benimdir deyip sarıldığında evet, Karun gibi olmuşsun. Allah buyurdu ayet-i kerimede, Allah Karun'u servetiyle beraber yerin dibine geçirdi. Yere batırdı buyurdu. Malda, servette herhangi biri bu bana aittir deyip Allah'a ait görmezse, tabii ki Allah'a ait görmenin şartları vardır. Allah yolunda harcamak. Eline geçmesiyle elinden çıkması onun için bir olmak. Onu emanet olarak görmek. Her ne olursa olsun kendini onun sahibi olarak görüyorsa onun hali Karun gibidir. Allah katında yere geçirilmeyi hak etmiş demektir. Bu ayetin devamında Allah buyurdu ki, dün onun yerinde olmak isteyenler, Allah onu yerin dibine geçirince, dün onun yerinde olmak isteyenler dediler ki, Allah bizi korumuş. İyi ki onun gibi olmamışız. Eğer biz de onun gibi olsaydık, onun gibi düşünme tehlikesi vardı. Onun gibi düşünseydik, Allah bizi de yerin dibine geçirirdi. Allah bizi korumuş dediler.
Eğer mevkisinden dolayı Firavun gibi kendini ilah zannediyorsa, o mevkinin geçici olduğunu, Allah bir imtihan gereği büyüsün, kemale ersin, Hazreti insan olsun diye o imkanı tanıdığını anlamıyorsa, Allah'ın kullarına hizmet etmiyorsa, kendini orada bir şey zannediyorsa, o Firavun gibidir. İsterse bir devlet dairesinde kapıcı olsun, hiç fark etmez. Evet, bakıyorsun kapıda duruyor, kendini oranın sahibi gibi görüyor. En ufak bir yetki eline geçse kim bilir ne olur. Evet, Firavun'dan çok daha beter olur. Yetkisi o kadardır, Firavunluğu da o kadardır. Ama böyle olanlar kıyamet günü Firavun'la beraber olur, Firavun'un arkadaşı olur. Ötekileri malıyla, mali kendine ait zannettiyse Karun'un arkadaşı olur. Evet, bir de bencillik yapıyorsa, ben hayırlıyım diyorsa, ben falancadan filancadan daha üstünüm deyip onu yerin dibine geçirmeye çalışıp kendisi yukarı çıkmaya çalışıyorsa bu da iblisin arkadaşıdır. En çok düştüğümüz tehlike burasıdır. İblisin düştüğü tehlike. İblisin kovulmayı hak ettiği tehlike. Ben diyor. Ben hayırlıyım, ben iyiyim, ben güzelim. Benim kalbim temizdir. Ben hep iyilik yapıyorum. Başkasından söz edince onu yerin dibine geçiriyor. Yani ben ondan hayırlıyım diyor. Gönül o kadar kirlenmiş ki kime baksa o kiriyle beraber bakıyor. Kiniyle, hasediyle, kibriyle bakıyor. Şeytan kibirlenmişti. Kendini büyük görmüştü. Birilerini eleştirenler, çekiştirenler, bunu ne adına yaparsa yapsın, o kibirlenmiştir. O şeytana, iblise arkadaş olmuştur. Özellikle bu konuda çok dikkatli olmak gerekiyor. Hem birebir, yani teke tek birbirimizi eleştirmememiz, çekiştirmememiz, aynı zamanda gıybetini, dedikodusunu yapmamamız gerekir. Bir de cemaatlerin de eğer ben müminim, ben Müslümanım diyorsa gerçekten, gerçekten Allah'a iman etmişse başka bir cemaatinin imanını inkar etmemelidir. Kim imanı inkar ederse ameli boşa gider buyurdu Allah. Amelinin boşa gitmesini istemiyorsa Evet, başka cemaatlerin, başka insanların imanını inkar etmemelidir. O Allah'ın kuludur. Allah onun ilahidir. Allah onun Rabbidir. Allah rahmetiyle ona muamele ediyor. Allah onun malikidir. Sen onun üzerinde söz hakkına sahip değilsin. Hesabını görmeye hak sahibi değilsin. Hakkında ileri geri konuşma hakkına sahip değilsin. Allah ne buyurdu? Sizden biri ölü kardeşinin etini yemek ister mi? Birini çekiştiriyorsan, gıybetini yapıyorsan sen onun etini yiyorsun. Bundan hoşlanmadınız değil mi dedi. Yani birini çekiştireceğine, eleştireceğine, gıybet edeceğine git bir onu öldür, etini ye daha iyi. Bu çok kötü bir durum. Gıybetini yapıyorsan önce öldürüyorsun yalnız. Önce cinayet işledin. Yetmedi, canavar gibi bir de etini yedin. Evet, böyle yapanlar ağızları öyle pis kokuyor, leş kokuyor, leş. Evet, böyle yapanlara Allah kıyamet günü ne buyurur? Bugün mülk kimindir? Kıyamet günü öyle buyurur. Evet, vahid ve kahhar olan Allah'ındır buyurur. Allah'ın kahrına uğradım demektir. Allah müntakimdir. Müntakim Allah'ın ismidir. İntikam alan demektir. İntikam alan ne demektir? Biri bir yanlış yapmış, ona cezasını veren demektir. Allah bütün günahları affeder buyurdu. Affetmediği bir tek günah vardır, o da şirktir buyurdu. Allah hangi konuda müntakimdir? Esmasında kendisine şirk koşana karşı müntakimdir. Kahhar olarak ona davranır, o ismi ondan alır. Onu zelil eder. Evet, bir de bizim kendimize malik olmamız gerekir. Nefsimize malik olmamız gerekir. Allah ayet-i kerimede buyuruyordu. Onlar kızdıklarında öfkelerini yenerler. Kendilerine hakim olurlar.
Ve affederler buyurdu. Evet, kendine hakim olmak. Öfkesine hakim olur, öfkesini yener, kendisini öfkelendireni de ne yapıyor? Affediyor. Bu kendine maliktir. Allah'ın Malik ismi, evet, ona tecelli etmiş. Önce kendine maliktir. Kendine sahiptir yani. Kendine sahip olmasa ne olur? Ben kızdım diyor. Ben dayanamadım. Ben kendimi kaybettim. Ne demek? Öfkem bana garip geldi. Ben öfkeme, nefsimin haline mülk oldum. Allah'ın Malik ismi onda tecelli etmedi. Diğer zamanlarda tecelli edebilir ama zorlanınca Allah'ın Malik ismi üzerinden kalkar, o nefsine mülk olur. Nefsi ona hükmeder yani. Öfkesine yenilir. Yenilmiştir. Nefsine evet, malik değil, mülk olmuştur. Evet, Allah onun için onları öyle tarif ettiği, mümini tarif ederken